Evet arkadaşlar, sizlerle video çekiyoruz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Dostlarım, az önce de bir tane video paylaşacaktım. Neymiş, on beş dakikadan fazla çekmişim. Aa, bu az önce benim takımıma gelmişti. İbo Mate falan yazmış. İşte dostlarım. O yüzden video çekmeye karar verdim. Oha dostlarım, şuna bakın. Seviye kaç tane var? on iki tane olmalı. bir, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı. Durun bakalım. on seviyede. Dostlarım zaten bu arttırmış. Evet dostlarım, şimdi başladık. Durun bir dakika. Ne? Dostlarım az önce bir video yapacak. Ben videoyla yarım saat uğraşıyordu. Nasıl? Süper gelen babaannesine mesaj gönderdi. Babaannesini nereden bulacak ben? Botu. Adam bana kullanmış. Dumble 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 aksara aksara herhangi bir yerden çıkabilir. Hop. Bak gördün mü ne yaptım? Ama sen oradan çık. Dostlarım ya. sekiz yüzden düşmüş bu. Demek ki oynarken annem istediği için kaybetmişiz. Benim bot olarak gösteriyor.
Birdie, birdie, birdie.
Aksesuar bana çok yardım ediyor. Süper başım olmayı. Evet dostlarım, devam edelim. Hop. Ya bazen nasıl öyle gidiyor anlam veremiyorum. Ama ulti atacağını biliyorum. Senin bana.
Ah, still undefeated. Mm-hmm.
Biliyorum. Paketi ben neden koymadım diye. Ben söylemek istiyorum. Ma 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 ananı bazen dostlarım bazen şuradan bazen senin ananın am şey demedim dostlarım. Ben bir şey demedim ki o hak ettiğini istedim. Şimdi hangi karakteri alsak?
Bilmiyorum ki. Hiçbir şey bilmiyorum dostum. Aldım.
I'm sugar and spice.
Hadi hadi dostum. Altın kart var. İki mermi. Hadi. Dostum inşallah istediğini verir. İnşallah on beş dakikadan fazla video çekmem. Zaten sayıyor. Bakalım.
Give me some sugar.
Hareket hızlandırmasını niye acaba? Çünkü kalbimiz nasıl katlar dostum yanlış yap. Var. Aa, koruyuculuk var. Bir koyuver dostum. Bir koyuver dostum. Bir koyuver. Bir koyuver dostum. Bir koyuver dostum. Bir koyuver dostum. Ne kadar ne kadar. Oha. Bu beni nereden görüyorsun? Bir şey olmaz yine. Kupa aldık mı aldık.
You can't save everyone.
Burada istediğim karakteri seçelim.
Sporadic takeover.
Seviye değil yani çok.
Time to start the Behold my grand.
Aslında zaten dostum ne gerek var ki? Çok az seviye. Az seviye. Ama benim kupa yapacağım şu an dostum altı. Ve ileri yapacağım. Hasan. Tamam. Şimdi çıkıyorsun. Geliyor. Geliyor. Ne mevsim var? Yeni var. Gerek. O kadar. Artık hızlandırması olmaz. Hey o. Yalnız ben kupa kasıyorum dostum. Benim o zaten dostum şu an kupa kas. Kas kas. Bir şey olmaz. Dört maç kazanmam lazım. O da pusuyarak oynayacağım dostlarım.
Hı hı. Frank de öyle bağırıyor. Ödüm koptu valla. Böyle ha ha ha. Her ay. Burada yağ yok alacağım. Yani yana işte. Boş verelim. Hasar alacağım. Ulti alacağım diyorum. Buradan gidip buradan. Ulti almayı dostum. Kaç metreyim ben? Ben biliyor musun? Bir tane teşekkür ederim. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum dostum. Ben gidiyorum dostum. Ulti basmayacaksın bana dostum. Hı. Evet dostlarım, videonun sonuna geldik. on beş dakika olmadan içime his girdi. Ben kupa kasıp hemen geri dönüyorum. Görüşürüz. Ay.